Premium Lezzetler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Osmanlı mutfağına ait ballı Mahmudiye yapıyorum. Malzemelerimiz küp küp doğranmış kuru soğan arkadaşlar. Yarım çay bardağı fındık yağı, 400 gram doğranmış hindi eti, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, bir miktar dereotu arkadaşlar. Kendi hazırlamış olduğum dana ilik suyu, karabiber, limon, bir tatlı kaşığı bal arkadaşlar, tuz, birer yemek kaşığı olmak üzere kuru kayısı, çiğ badem arkadaşlar, üzüm, son olarak da kabuk tarçın. Hemen tarif yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Kemik suyunu hazırlıyorum arkadaşlar. İliklerimiz soğuk olduğu için iliklerin üzerine geçecek şekilde su koydum. İçine bir yemek kaşığı sirke attım arkadaşlar. Su kaynadıktan sonra kemiklerin, iliklerin kanının çıkmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir çöp yardımıyla kanlarının daha çok çıkmasını kolaylaştırıyorum arkadaşlar. İlik suyumuz hazır arkadaşlar. Yapışmaz bir tencere kullanıyorum arkadaşlar. Ocağımızın altını açıyorum. Hazırlamış olduğum ilik suyundan 4 kepçe aldım arkadaşlar. Hindi etlerimizi haşlıyoruz arkadaşlar. Çiğ bademi lezzet alması için bunları da ekliyorum arkadaşlar. Bademler yağlı tohum olsa da arkadaşlar biraz unlu yapıya sahip olduğu için kemik suyu ve hindinin lezzetini almasını istiyorum arkadaşlar. 4 kepçe 2 su bardağı geliyor arkadaşlar. İlik suyu. Yaklaşık yarım saat bunları haşladık arkadaşlar. Şimdi suyunu çektiriyorum. Hindi etleri kemik suyunu çekmek üzere arkadaşlar. Soğan, fındık yağı ekleyip rengi dönene kadar kavuruyorum arkadaşlar.
Ürünlerimiz rengi döndü arkadaşlar. Kuru kayısı, kuru üzüm. 2-3 dakikada bunları kavuruyorum. Baharatlarını atıyorum. Karabiber, tuz, kabuk tarçın arkadaşlar. Çeyrek limon da sıkıyorum. Bir kere karıştırıyorum arkadaşlar. Vakit kaybetmeden arkadaşlar 2 su bardağı ilik suyumuzu ekleyip orta kısık ateşte 20-25 dakika arkadaşlar pişiriyoruz. Yemeğimizi ara ara karıştırıyoruz arkadaşlar. Kalan ilik sularını da bu şekilde arkadaşlar soğutup buzlukta donduracağım. Bunları da başka lezzetlere saklıyorum arkadaşlar. Balı da ekledim. Ocağın altını kapattım. Tereyağı ve balın lezzetlendirmesini bekliyorum arkadaşlar. Ocağımızın altını tekrardan açtım. Tereyağının köpürmesini bekliyorum arkadaşlar. Bir dakika sonra servis aşamasına geçiyorum. Gerçekten harika kokular geliyor burnuma.
Gerçekten Osmanlı mutfağının eserlerinden bir yemek arkadaşlar. Yerken damaklarınızı şenlendirecek bu tarifi mutlaka deneyin. Premium Lezzetler kanalını takip edin arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.